Olan konu tabii ki Suriye. Çoğunlukla buna uğraştık. Ee, hemen hemen ülke arasında şey yaptım, orada açıklamalar
Arkadaşlar, Türkiye Cumhuriyeti büyük bir devlettir, güçlü bir devlettir. Biz millet olarak kendi bağımsız, hür, özgür devletini bin yıldır yürüten bir millet. Tecrübeli bir devlet yapımız var. Ve böylesine önemli ulusal konularda iktidarıyla muhalefetiyle hep birlikte tek yumruk olmamız gerekir. Bu konuda Sayın Başbakanımızın koordinasyonunda ilgili bakanlıklarımız, ilgili kurumlarımız gerekli istişareleri yaptılar ve hala durumun netleşmesiyle ilgili süreci takip ediyorlar. Biliyorsunuz Türkiye Suriye'ye bir nota verdi. Sayın Dışişleri Bakanımız Profesör Ahmet Davutoğlu bu konuda açıklamalarda bulundu. Şundan emin olun, Türkiye bu konularda yapılması gerekeni her zaman yapmıştır, yapacaktır. Tarih boyunca Türkiye'ye dostlukla yaklaşanlar hep dostluk görmüştür. Endişe duyması gerekenler Türkiye'ye düşmanca yaklaşma gafletinde bulunan, haddini aşanlar. Türkiye dediğim gibi büyük bir devlettir. Sadece Suriye'den bugüne kadar ülkemize altmış binin üzerinde insan yardım talebiyle gelmiş ve bunların halihazırda otuz bini Türkiye'de kurulan sekiz ayrı kampta bakılmaktadır. Biz onlara mülteci demiyoruz. Çünkü onlar bizim kardeşlerimiz. Onlar bizim yakınlarımız, komşularımız. Ve bu son yaşanan olay da halkıyla Suriye halkı arasında herhangi bir düşmanlığa sebep olmaz. Aslında bu olay Suriye'de artık can çekişen Esad rejiminin belki de gidişatını hızlandıran bir sürece yol açacak. Çünkü kendi halkına zulmeden, kendi halkına kurşun sıkan, kendi halkını katleden bir zihniyet geldiği noktayı uluslararası camianın anlaması açısından önemlidir. Bu olay Türkiye ile Suriye arasındaki bir olay değildir. Bu olay Suriye'nin uluslararası camiaya karşı takındığı bir tavırdır. Uluslararası camia, Birleşmiş Milletler Güvenlik Konseyi, NATO, Avrupa Birliği, ilgili bütün kurumlar bu konuda üzerine düşeni yapacaktır, yapmalıdır. Türkiye de bu konuda son derece kararlıdır, ısrarcı olacaktır. Dediğim gibi vatandaşlarımız müsterih olsunlar, aklı selimle, teenniyle biz bu süreci yürüteceğiz. Sayın Başbakanımız bu konuda muhalefet liderlerimizle de gerekli istişareleri yapacak. Atılması gereken adımlar vakti zamanı geldiğinde atılacaktır. Ama büyük devletler yapacaklarını istişare ettikten sonra yaparlar. Bunun için de kimseden izin de almazlar. Ama bunların hepsinin bir strateji içerisinde götürülmesi lazım. Vatandaşlarımızın da bin yıllık devlet güven-, geleneğimize güvenmelerini bekliyoruz.
Efendim, Dışişleri Bakanlığı Sözcüsü, Suriye'nin Dışişleri Bakanlığı Sözcüsü e, kaza olduğuna dair bir açıklama yapmıştı. Kaza mı yoksa kasti bir durum var mı? Sizin görüşünüz?
Arkadaşlar bu konularda gerekli açıklamaları, teknik açıklamaları Sayın Dışişleri Bakanımız hükümetimiz adına yapıyor, yapacak.